Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey söylemek için geldim. Şurada tatlış bir şey duruyor. Arkadaşlar size bir soru videosu bu aslında ve bir şeyler konuşacağız. Bu böyle konuşma videosu, sohbet videosu gibi düşünün. Sohbet videosu bence gayet güzel bir video. Arkadaşlar ben böyle bir squishy yaptım. Yapalı çok olmadı daha yani. Çok tatlı şirin bir şey. Sizce ben bunu dönüştüreyim mi arkadaşlar? Lütfen yorumlar videoma yazın. Ben bunu dönüştüreyim. Bakın her yerimi boya etti gerçekten. Çok seviyorum. Çok şirin duruyor tipi ama değiştireyim mi sizce? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlar kısmına. Çok şirin duruyor. Renkli bantlar alınca belki renkli bantla kaplarım ama lütfen yorumlara yazın. Şöyle şöyle dönüştürebilirsin. İşte bunu atıyorum kesip bir şeyin içine koyabilirsin. Slime yapamam ama işte onun dışında herhangi bir şeye koyabilirsin. Herhangi bir şey yapabilirsin. İstersen buna bir tane yastık koltuk yapabilirsin. Barbie'leri gibi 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 gibi. Bu squishy'yi dönüştürme videosu istiyorsanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle bir squishy bu. Biraz oynayalım. Hasret siz bir görün nasıl bir şeymiş. Ona göre yorum yapın. Hiç slow rising yok. Sıfır. Aslında squishy diğer squishy'lerime göre iyi yani. Yüzü falan çok iyi. Çok sağlam. Ve çok güzel bence. En güzel squishy'm bu ama hiç şey olarak, his olarak en iyisi değil. Şekil, boyut ve renk olarak en iyisi. Mesela bir tane daha squishy göstereceğim şimdi size. Bir tane daha squishy getireyim. Mesela şöyle bir tane şöyle bir squishy getirdim. Slow Rising bir squishy getirdim. Bir tane normal elyaftan bir squishy getirdim. Şimdi karşılaştıralım. İlk olarak bunu sıkıyorum. Hemen bakın yükseliyor. En beğendiğinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Hiç slow rising yok ama en yumuşaklarından biri bu da. Bir sırrı var. Bu da o kadar yumuşak değil aslında. Bu da sert ama slow rising. Lütfen en beğendiğiniz yorumlar kısmına yazın. Neyse çok fazla uzattım. Arkadaşlar son olarak soruyorum. Bu squishy'yi ben... Ay, oynamadan duramıyorum. Bu squishy'yi ben arkadaşlar dönüştüreyim mi? Çok tatlı ama dönüştüreceğim. Bu şekilde oynamadan gerçekten insan duramıyor ama. Ah çok güzel. Bunu ne yapayım? Ne olsun bu? Böyle kalsın diyenler lütfen böyle lütfen yazsın. Ve ben sorular soruyorum hiç cevap yazmıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buna en çok beğendiğim yani doğru cevap veren yorumu da en yakın olan ya da en doğru cevap veren yorumu da başa sabitleyeceğim. Hatta bir videomda kimin söylediğini şöyle söyleyeceğim. Onu videomun başında söyleyeceğim. Görüşürüz.